Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Allah'ım güzel bir geçiş yapamıyorum. Kızım gitsene. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bir günlüğüne bir tane kız hayat hikayesi çekeceğiz. Arkadaşlar bunun adı Küçük Kızın Hayatı olacak. Küçük Kızın Hayatı dizimize başlayalım. İyi seyirler. Arkadaşlar kimse benimle oynamadığı için benim annem varmış gibi, öğretmenim varmış gibi, arkadaşlarım varmış gibi falan istedim, tamam mı? Olmasa bile. Çünkü kusura bakmayın gerçekten arkadaş bulamıyorum kendime. Hepsi bana satıyorlar yani. O zaman iyi seyirler, bay bay. Eve giyeyim bari. Anne günaydın. Günaydın kızım. Günaydın kızım. Anne yatalım. Akşam oldu, ne günaydın ya. Tamam kızım, hadi yatalım. Sen dişlerini falan fırçala, üstünü falan giyin, tamam mı? Tamam anne, ben şimdi üstümü giyineceğim. Gideyim bari. O zaman. Ay tuvalete gidemiyorum. Anne kapıyı aç. Heh, tamam. O zaman ben giyinip gel. Heh, tamam giyindim. Dişimi de fırçalayayım. Tamam. Anne ben geldim. Tamam kızım. Hadi yatalım. Yatalım anne hadi. Sabah olur. Anne günaydın. Ay burada uyuyakalmışım bugün. Kızım hadi üstünü falan giyin. Ben senin kahvaltını hazırlayayım. Birazdan okula gideceksin. Tamam anne. O zaman ben giyindim. Heh, tamam giyindim. Şimdi yemek yemeye gideyim. Aa anne eline sağlık. Afiyet olsun kızım. Anne benim sütüm nerede? Heh, unutmuşum değil mi kızım? Al kızım. Şöyle anne. Eline sağlık anne, ben okula gidiyorum. Kızım çantanı al. Aa, unutmuşum. Teşekkürler anne. Al bakalım çantanı. Dur ben takayım sana. Heh, oldu. Aa anne yarın bayram. Evet kızım yarın bayram. Ah, hemen gideyim. Ah. Ah. Ah, aç şu kapı anne, aç kapıyı. Aa, şimdi okula gideyim ben. Geldim okula geldim.
Tamam. Geldim okula. Gözüm maması bir müslüm müslüm. <laughs> Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Sorun yok Melis, gel bakalım. Geldim hocam. Bir saat ders yaparlar ve teneffüs olur. Ah, tamam, teneffüs oldu. Arkadaşlar sel olmuş gibi hissedin. Ah, bu ne? Ah, sel oluyor. Hemen yukarı çıkmam lazım. Ah, koş koş. Ah, ah, koş koş. Koş koş koş. Ah, hayır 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 hayır. Bu ne ya? Bu ne? Ah, işte yeni geçiyorum. Ah, ay ay ay. Sizce Melis öbürkü bölümde kurtulabilecek mi?